Çok özel zamanlardan geçiyoruz. Hazır bu zamanlardan geçerken çok işinize yarayacağını düşündüğüm, benim de hayatımda sıklıkla kullandığım Hazreti Ömer'in çok kıymetli altın niteliğinde bir öğretisini sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, Hazreti Ömer der ki, başına neyin gelmesinden korkuyorsan, korktuğun şey kimin başına geldiyse git ona hizmet et. İşsiz mi kalmaktan korkuyorsun? Git işsiz olan birine destek ol. Hasta mı olmaktan korkuyorsun? Git hasta olan birine destek ol. Allah'ın izniyle bu mevzuyu başından def edecektir. Buradan aslında çıkarmamız gereken en büyük nokta şu: birbirimize zincirlerle bağlıyız. Aslında kendimiz için istediğimiz şeyleri başkaları için kalpten istediğimizde hayat sandığımız kadar zor değil. Çünkü Allah'ın rahmeti, rızkı her yerde koşulsuz bizimle. Hazır böyle bir zamandan geçerken ben de sizler için şunu söylemek istiyorum. Güzel arkadaşlarım, kalplerinize huzur ve Allah'ı koyun. Her şeyin olması gerektiği gibi olduğuna emin olun. Ve şu anda kim şifa bekliyorsa Allah'ım ona şifa versin. Kim bolluk, bereket, iş, rızık bekliyorsa Allah'ım kolaylıkla, imtihansız imtihanla, kolaylıkla onun yolunu açsın. Kim kalbine inşirah istiyorsa Allah'ım onun kalbini ferahlatsın. Sizleri çok